Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanal dediysem YouTube olabilir ama YouTube değil. Ee, bugün sizlerle bir konuk tanıştırmak istiyorum. Muhteşem sonucu olan ve sonucundan sonra muhteşem gelirler elde eden biriyle tanıştıracağım. Günay Karaman. <laughs> Hoş geldin Günay kanalıma.
Hoş buldum.
Ee, kaç kilo verdin Herbalife'la?
otuz kilo verdim.
Peki nasıl verdin bunu? Verirken nasıl hissediyordun? Mesela ben eskiden diyet yaparken çok mutsuzdum böyle hani aç kalarak falan. Yaptığım için herhalde. Çünkü ben yemek yemeyi çok seviyorum. Sen nasıl hissediyordun kilo verirken bu otuz kilo? Çünkü bir insan çıkarmışsın içinden.
Evet, otuz kilo verirken çok kolay bir şekilde verdim. Hiç zorlanmadım gerçekten. Ee, ve diyetten çok fark var. Çünkü daha önce ben de diyet yaptım.
Get kick.
Tek fark olan hayatımızda yapmamız gerekenleri yapıyoruz ve yüzde seksen Herbalife ürünlerinin desteği oluyor burada ve yüzde yirmi, yüzde yirmi, e, koçluk ve program çok önemli. Bu şekilde verdim, eğlenerek verdim.
Harikasın. Peki e, şu an full time olarak Herbalife ilerletiyorsun. Geliri güzel mi geldi? Ya da ne bileyim sevdiğin için mi? Neden yapıyorsun? Çünkü önceden part yapıyordum ve kendi işim vardı zaten. Bu arada bunun yanında öğrenciydin.
Evet. Ee, daha önce part time yapıyordum. E, kilo verdikten sonra işin zoru gördüğüm için iş yapma kararı aldım. Şu an full time Herbalife yapıyorum. Evet, geliri güzel yapan, yapabilen herkes yapabilir. E, gerçekten herkes yapabilir. Bunu söylemek istiyorum. E, gelirim de değişiyor. Her ay yaptığım iş kadar diyebilirim.
Sorun devam edelim.
Sorun bekliyorum. <laughs>
Ee, şu an full time olarak Herbalife ilerletiyorsun. Gelirin çok güzel. Ofisin var. Bunlardan bahsetmek ister misin?
Evet. Evet, e, bir tane Türkiye'de ofisim var. <laughs> İkinci ofisim de Azerbaycan'da açtım. Daha önce açıklamamıştım. Şimdi açıklıyorum. İnşallah ofisimin tam hazır halini sizinle paylaşacağım. Güzel gidiyor. Özgürüm. Kendi işime sahibim. Böyle iş kadınıyım, ev kadınıyım. Her şeyimi, her şeyi yapabiliyorum. Yani hiç kimseye bağlı değilim. Hiçbir şey patrona bağlı değilim. Eşimle şu an Herbalife işi yapıyoruz. Yani çok güzel gidiyor. Herkese tavsiye edebilirim.
Peki tek yapmak mı güzel, karı koca yapmak mı güzel?
Ediyorum da.
Bunu ben çok merak ediyorum açıkçası.
Tek yapmak da güzel ama şu an Ümit'le çok iyi olduğumuz için karı koca yapmak daha güzel.
Harikasın. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Günay'ı üç evetle uğurluyorum. Evet arkadaşlar, Herbalife'la hayatı baştan aşağı değişen birini sizlerle dinledik. Eğer siz de hayatınız baştan aşağı değişsin istiyorsanız, bedeniniz, ruhunuz, yaşam tarzınız, her şeyiniz değişsin istiyorsanız bize aşağı, aşağı bırakacağımız numaradan ulaşabilirsiniz. Yahut da D M'den ulaşabilirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.
Get kick.
Görüşmek üzere.